Ne zamandır birliktesiniz?
Biz birlikte değiliz. Allah korusun, o nasıl laf?
Hiç olmadınız mı?
Yani bir zamanlar bir hoşlaşma olmuştu tabii ama kısa sürdü.
Neden kısa sürdü?
Canımı zor kurtardım, canımı. Sayın müfettişim. Bu var ya bu. Bu sen bir yalancı çık. Tabii en başlarda söylemedi bana Bahri'nin kızı olduğunu.
Ben bunu eski polis sanarken bu bana mahsus yanaşmış. Öyle yalancı, öyle ikiyüzlü bir insan kendisi.
Ben bir kere bunun Bahri'nin kızı olduğunu bilseydim e, sokulmazdım ki zaten, değil mi?
Allah'tan foyası çabuk çıktı. Aklınca bana oynuyormuş.
Ben bunun olayını anlar anlamaz hemen tekmeyi vurdum tabii. Sonra bu bir sapıttı, bir sapıttı. Sürekli peşimde, yakamdan düşmüyor. Git diyorum, git dedikçe sakız gibi yapıştı ya.
Ben bunu defalarca terk ettim. Düşmedi yakamdan ya. Düşmedi yakamdan ya. Bir keresinde evime geldi, camlarımı kırdı. Bütün mahalle şahit. Rezil oldum ele güne.
Ya kızım! Bak diyorum, benim gül gibi karım var. Arayı düzelteceğiz diyorum. Oğlum var diyorum. Hiç! Bana mısın demiyor. İlle de ya benimsin ya da kara toprağın.
Ta Yunanistan'a gittim. Orada da geldi buldu beni.
Bu bir gün bir tutturdu evleneceğiz diye. Allah'ım ya Rabbim. Evleneceğiz de evleneceğiz. Evleneceğiz de evleneceğiz de evleneceğiz. Evleneceğiz de evleneceğiz. Ya kızım bak git diyorum. Yok efendim yok. Bu bir tutturdu. Sen şöyle karizmatiksin. Böyle yakışıklısın. İşte çok entelektüel bir kişiliğin var. <laughs> Ya beni ne övüyorsun ya? Beni övme kardeşim, beni övme. Ben sanki kendimi <laughs> bilmiyorum ya.
Bir de bu kendini rock yıldızı zannediyor. Sesi güzel sanıyor zavallım. Ay kıyamam. Ah, yazık, kıyamam ona ben. Arkadaşımın nişanında sahneye çıkıp Müslüm Gürses söyledi. Nasıl kaçtım herkes gördü.
Allah yüzüme baktı da kurtuldum. Evleneceğiz. Allah yüzüme baktı da kurtuldum sayın müfettişlerim. Allah'ım evleneceğiz de evleneceğiz de evleneceğiz.
Evleneceğiz.
Şimdi bir kere benim tipim değil. Yani yirmi üç kilo bir insan olur mu ya? yirmi üç kilo ya zaten. Sarılıyorsun. Bu nedir ya? Bir sarılıyorsun yarısı boşa gidiyor zaten. Şemsiyeye sarıl daha iyi.
Bir gözleri var. Biri böyle kalk gidelim diyor. Öbürü yeme otur diyor, affedersiniz.
Şimdi bence, bence kadın dediğin biraz etli butlu olacak yani, değil mi? Yani ben şahsen öyle seviyorum.
Bence erkek dediğin böyle gladyatör gibi olacak. Böyle baklavalar, şöbiyetler falan. Bu ne? Bu ne? Çiroz! Çiroz! Çıt desen kırılacak.
Ayrıldığımız gün yedi tane kurban kestirdim. Vallahi ne olur ne olmaz yani.
Telli babaya adak adamıştım. Yüz tane fakir sevindirdim.
Bu fotoğraflara ne diyeceksiniz?
Bu fotoğraflara ne diyeceksiniz?
Ee, oynanmış bu fotoğraflarla.
Neresiyle oynanmış?
Gururuyla oynanmış.
Photoshop olmasın bu? Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum ya ben bunu.
Dün gece çekilmiş. Çeken muhabirle de görüştük. Her şeyi anlattı.